İnstagram'a ne oldu? Ne zaman açılacak? Kapanma sebebi neydi? Görme engelliler İnstagram'ı ne kadar kullanıyorlar? Ve nasıl kullanıyorlar? Bugünkü sorularımız bunlar. Görme engelli bir kişi olarak sokakta beyaz bastonumla videolar çekiyorum. Yürüyüş videolar oluyor bunlar. Ve karşılaştığım olumlu ve olumsuz erişilebilirlik deneyimlerini sizlerle paylaşıyorum. Her videoda da bir konuyla ilgili fikir tartışmaları yapıyoruz. Bilgi aktarımı gerçekleştiriyoruz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bugün Keçiören'de Kızlarpınarı bölgesindeyim yine ama genel hatlarıyla bildiğim ancak işimin fazla düşmediği bir yerdeyim. Yani biraz daha tedbirli olarak yürümek gerektiğini hissettiğim bir alandayım. Şimdi geçen hafta Cuma sabahı yine bir sürprizle uyandık. İnstagram kapanmıştı. Tabii biz bu sosyal medya platformlarının kapanmasına alışık bir ülkeyiz aslında. Kaç defa Twitter kapandı, YouTube kapandı, yani başka platformlar da belki kapandı. O yüzden bir kesimi çok fazla şaşırtmadı ama beklediğimiz de bir şey değildi son zamanlarda. Böyle bir şey olmamıştı. Tabii Wattpad gibi daha belli kitlenin kullandığı platformları saymazsak. Peki niye kapandı? Halbuki işte İnstagram Türkiye'de temsilcilik açmıştı. İşte istatistiklere göre %90'ın üzerinde BTK'nın erişim kaldırma, erişim engeli getirme taleplerine de olumlu cevap veriyordu. Aslında mazeret belki de oydu. Mazeret şuydu daha doğrusu. Hamas lideri biliyorsunuz geçen hafta İran'da Cumhurbaşkanı Pezeşkiyan'ın yemin törenine katıldığı bir ortamda öldürüldü. Ve İran'da tabii son zamanlarda garip şeyler oluyor. Bu arada bu kaldırımda da garip şeyler olmuş. <laughs> Biraz çalışma var galiba. Dikkat etsek iyi olacak. Ne oldu? Önce işte Cumhurbaşkanı anlam veremediğimiz bir kaza sonucunda öldü. İşte yeni Cumhurbaşkanı'nın yemin töreninde bir Hamas lideri öldürüldü falan filan. Oralar acayip bir şey. Ve sonrasında, evet dikkatli yürüyelim. Sonrasında ne oldu? İnstagram'da da Hamas liderini anan paylaşımlar yapıldı. Fakat bunlar kaldırılıyordu İnstagram tarafından.
Orada. Oradan oraya.
Heh.
Gel.
Tamam.
Gel.
Tamam, ben buradan giderim.
Yok şuradan yokuş aşağı var.
Teşekkür.
O inmeyin.
Tamam olsun, ben inerim.
Peki.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Evet.
Şöyle, bu sosyal medyadaki, bu Instagram'daki Hamas lideriyle ilgili paylaşımlar algoritma tarafından otomatik olarak kaldırılıyor. Yani bir el onları kaldırmıyor veya bir şikayet neticesinde kaldırılmıyor bu paylaşımlar. Bu da şundan kaynaklanıyor tabii. Hamas bir terör örgütü olarak tanınıyor Instagram tarafından. Şimdi şöyle de bir şey var. Bu sosyal medya platformları kuruldukları yerin yasasını uyguluyorlar sözde. Hatta işte görme engelliler şeyi hatırlarlar. Bir ara işte bu fotoğraf betimleme uygulamalarında yüz tanıma gerçekleşmiyordu. İşte insanların yüzünü betimlemiyordu sosyal medya uygulamaları. Be My Eyes gibi, ChatGPT gibi yerler ve işte yasa gereği böyle oluyor falan deniyordu. Sonra bir şekilde onun çözümü falan bulunmuştu ama sonuçta bir yasa durumu var. Evet. Biraz dükkanların da önden geçiyoruz. O yüzden bazı duraksamaların sebebi bu yani. Niye bazen yavaş konuşuyoruz, duraksayarak konuşuyoruz. Bir taraftan da yolumuzu kontrol etmemiz, önümüzü kontrol etmemiz gerekiyor ki bir kazaya uğramayalım. Yani bu memlekette her an açık rögar kapağına bile düşebiliyorsunuz yani. <laughs> Böyle şeyler de başınıza gelmesin. Açık rögara düşüyorsunuz. Rögar kapağına düşülmez tabii. <laughs> Şimdi neyse, buraları montaj etmeyeceğiz. Böyle yayınlayacağız. Instagram konusuna geri dönelim. Sonuçta Türk İletişim Başkanı'nın da paylaşımı engellendi. O algoritma tarafından devamında da biz Instagram'ın kapandığını biliyoruz. Ama benim anladığım kadarıyla, sonraki günlerde yaşanan gelişmelerden de anladığım kadarıyla burada biraz bir mazeret de var. Yani çünkü bir gerekçeli karar yok falan filan, hiçbir doğru düzgün açıklama da şimdiye kadar yapılmamıştı. Çünkü katalog suçlar falan deniyordu. İşte ne o? İşte Atatürk'e saygısızlık, cinsel istismar, uyuşturucu kullanımının özendirilmesi falan gibi bir takım katalog suçlar var. Bu da bu kapsamda değerlendirilmiş ve Hamas liderini anan mesajlar kaldırılması ülke tarafından katalog suçlar çerçevesinde değerlendirildiği için kapatıldığı anlaşılıyor. Çünkü bunun aksine hayır böyle bir şey yok falan da çok fazla diyen olmadı yani. Ama dediğim gibi burada şu yapılan pazarlıklardan şunun istendiği anlaşılıyor. İşte siz eğer Amerika'ya göre Hamas'ı bir terör örgütü olarak ilan ediyorsanız PKK'yı da bir terör örgütü olarak ilan edeceksiniz ya da bizim terör örgütü olarak gördüğümüz örgütleri de bu kapsamda değerlendireceksiniz falan gibi şeyler talep edildiği söyleniyor Türkiye'nin. İşte bu aslında biraz Hamas lideriyle ilgili paylaşımların engellenmesi ve bir Türk üst düzey bürokratının paylaşımının engellenmesi biraz mazeret gibi de algılanmış ama bu bayağı 4-5 gündür Türkiye'nin gündeminde. İnstagram meselesi. Şöyle yine bir çünkü söylendiğine göre günde 2 milyar Türk lirası civarında bir ekonominin döndüğü söyleniyor Instagram'da. İşte bunun e-ticaret kapsamında değerlendirilemeyeceği, kayıt dışı bir ekonominin döndüğü falan söyleniyor ama sonuçta dönüyor yani. Ya biliyoruz işte salça satıyor insanlar. Yani ya da ev yemekleri satıyor. İşte çalışan insanlar da o ev yemeklerinden alıyor. İşte çiğ börek, içli köfte, ne bileyim yaprak sarma falan öyle şeyler de çok satın alınıyor. Mezeler satın alınıyor. İşte salça, zeytinyağı gibi şeyler satılıyor. Bunlardan tabii pek vergi de alınmıyordur yani ama sonuç itibariyle bu da var. Daha büyük kurumsal işler yapanlar da var. Influencerlar var. Yani sonuçta Instagram'da bir ekonomi dönüyor. Ve bu günde 2 milyar Türk lirasına mal oluyormuş söylendiğine göre. Peki ne olacak? Toplantılar yapılıyor Instagram yetkilileriyle, Meta yetkilileriyle diyelim daha doğrusu. Bana kalırsa bu açılır. Çünkü bu Wikipedia'ya benzemez. Wikipedia'yı sadece okuyan kesim veya işte ödevlerinde yararlanmak için burayı kullananlar yararlandığı için Wikipedia'dan, çünkü Wikipedia 2 sene falan kapalı kaldı Türkiye'de yaklaşık olarak. Ama kimsenin de böyle günlerce gündemine gelmedi yani. Bir iki sene daha kapalı kalsa kimse de sesini çıkarmayacaktı. <laughs> Ama Instagram öyle değil işte, dediğim gibi büyük bir ekonomi dönüyor orada. O, muhtemelen orada bir lobiler oluşuyordur. Yani ne oluyor falan diye. Ve bu şey de değil. Evet bir dakika. Hı. Bu aslında belli bir kesimin kullandığı bir yer de değil yani. Herkes kullanıyor. Çünkü 57 milyon Türkiye'de kullanıcısı varmış Instagram'ın. Bu 3'te 2'yi geçiyor yani. 85 milyon nüfusumuz var. İşte yani çift hesapları falan olmuş. Yani halkın yarısı Instagram kullanıyor. İşte ne diyorlar? Facebook'u yaşlılar kullanıyor. TikTok'u daha çok işte yeni Z kuşağı ve ondan sonra gelen alfa kuşağı kullanıyor falan filan. Instagram'ı herkes kullanıyor açıkçası artık. O Facebook'taki yaşlılar dediğiniz, etiketlediğiniz kesim de Instagram'ı kullanıyor yani. Onu söyleyeyim de. <laughs> Onlar Instagram'a hızlı bir geçiş yaptılar. Yani bu açılabilir. Peki neden öyle diyorum? Çünkü pazarlıklar yapılıyor ve saatler süren toplantılar gerçekleştiriliyor. İşte Türk yetkililerden bir olumsuz söylemler geliyor. Bir aslında şöyle olursa açılacak mealinde açıklamalar düzenleniyor. O yüzden ben bu Instagram'ın çok uzun sürmeden açılacağını tahmin ediyorum ama bu bir güvensizlik yaratıyor işte yani. Her an bir sabah uyanabiliriz ve her şey askıya alınabilir. Bu gerçekten ifade özgürlüğü açısından bir sorgulanabilir bir şey yani. Tamam, ülke olarak biz paylaşımlarımızın kaldırılmasına tepki gösterelim yani, bu olur da bütün sayfayı kapatmak ne demek? Yani artık hele de sayfalara, içeriklere erişim engelinin getirildiği ve zaten Instagram'ın da bunu %90'ın üzerinde uyguladığı düşünülürse, mesela X'le bir ara bir sürtüşme yaşanıyordu değil mi? Yani işte X'ten temsilcilik açılması isteniyordu ki bence haklıydı. Yani sen burada hizmet sağlıyorsun, para kazanıyorsun ama işte temsilciliğin yok falan filan. Ama Instagram'da öyle bir şey de yok. İşte ne oldu ama herkes VPN'le giriyor yani. Hani çok da şey değil. Türkiye'ye VPN diye herkese bir şeyin varlığını öğrettiler. Uzun zamandır kimse kullanmıyordu VPN. En son depremde Twitter kapandığında VPN <laughs> tekrar konuşulmuştu. Şimdi ama tekrar uzun zaman sonra VPN'le Instagram'a giriliyor.
Başkan bu tarafa doğru gel. Kaldırım bu tarafta.
Şöyle gelelim. Evet, kaldırıma çıkalım.
Gel gel gel, yavaş yavaş. Kaldırıma çık.
Evet, tamam. Teşekkürler.
Biraz daha tamam.
Şunu da geçelim. Sağ ol. Biraz şeyden bahsedeyim hazır konusu geçmişken. Görme engelliler Instagram'ı nasıl kullanıyor, ne kadar kullanıyor? Ya burada şimdi tabii sokakta yürürken elimde size Instagram nasıl kullanılır diye bir video çekmeyeceğim de ben şeyi söyleyeceğim size. Görme engelliler için Instagram bana kalırsa en özgür olunmayan platformlardan bir tanesi. Neden öyle söylüyorum? Çünkü platformun temeli görsel paylaşmaya dayanıyor. Görsel paylaşmak zorundasınız. Fotoğraf veya video. Bunları paylaşmadan yazı bile yazamıyorsunuz. Yani işte şey kısmına, açıklamalar kısmına bir şey yazmanız lazım yani. Bir dakika. Şöyle, evet, şöyle geçelim. Tamam.
Şöyle gelelim. Evet. Şimdi Keçiören insanı biraz hem yardımseverliği hem de ısrarseverliği vurgulayan bir kesim bazen. Ama bunu hani doğrudan Keçiören halkıyla özdeşleştirmek doğru mu bilmiyorum. Ama bazı bölgelerin tabii alışkanlığı daha fazladır. Mesela Ankara'da işte Altındağ'da, işte Körler Okulu'nun bulunduğu bölgede ya da Mamak'ta, Ege Mahallesi taraflarında körler daha yoğun oturuyorlar. İşte bir tarafta Körler Okulu var, bir tarafta Altı Nokta Körler Derneği var falan. Öyle bir iki yer daha söylenebilir belki. Bir şekilde yoğunlaşılmış hem merkezi olmasından kaynaklı. Evet, şuradan bir geçelim. Sonuçta o bölgede yaşayan halk da görme engellilerle daha içli dışlı olduğu için davranışları da farklılık gösterebiliyor. Burada biraz daha az insan var tabii kör olarak. Ara ara karşılaşıyoruz bir iki kişiyle. Ama söylediğim bölgelere göre daha az insan yaşıyor. Görme engelliler Instagram'ı az kullanıyor mu? Hayır, aslında artık son zamanlarda benim gördüğüm kadarıyla bayağı kullanmaya başlayan oldu. Yani ben uzun süre direndim. Hatta arkadaşlarım ya senin de açman lazım bir Instagram hesabı falan diyorlardı. Vardı aslında ama pek aktif kullanmıyordum. Burada kendimi eleştireyim. Burada fazla direndim. Gereksiz bir <laughs> direniş gösterdim. Belki de uğraşmak istemedim. Çünkü dediğim gibi orada paylaşım yapmak bir Facebook gibi, Twitter gibi değil. Bir görseliniz olacak. İşte o görselin iyi olduğundan emin olacaksınız. İyi göründüğünden emin olacaksınız. Yani eğer öyle bir şeyiniz varsa, bir amacınız varsa. İşte bazen ne yapıyoruz? Bir yere gidiyoruz, fotoğraf çekiyoruz telefonumuzdan. Ya bunlardan aralarından iyi olanları seç de ben onları paylaşayım. Ya bunu yaptıramadığın zaman bazen paylaşımların gecikiyor mesela. Yani değil mi? Ben mesela biliyorum, kendimden de biliyorum. Bu videoyu izleyen körler de evet biz de öyle oldu, biz de böyle şeyler yaşadık derler yani. İşte iyi fotoğrafları seçecek kör gören birini bulalım diye paylaşımlarınızı beklettiğimiz oldu yani şimdi. Böyle olduğu için uzun süre aslında körler Instagram'la beraber işte bu Facebook, Twitter gibi platformlarda kullanırlar. Hele de bu X kuşağı dediğimiz kuşak hala Facebook kullanır körlerde. Blog gibi kullanırlar yani. Yazarsın gider. Facebook'ta bir yazı sınırı var mı bilmiyorum mesela. <laughs> Karakter sınırı. Mesela orayı blog gibi kullanan arkadaşlarımız var. İşte Twitter yine kullanılıyor körler tarafından. Instagram'dan da kullanıldığını görüyorum. Özellikle genç körler kullanıyorlar burayı. Ama işte mesela hikaye eklemek bile Erişilebilir değil bir bakıma. Neden? İşte metin yazamıyoruz biz hikayede. Yazdığımız zaman fotoğrafı kapatıyormuş. İşte fotoğrafla metini ayıracaksın. İkisi de düzgün görünecek. Bunu ayarlamayı bilmiyorum ben yani. Hani sanırım kimse de bilmiyor. Bazen soruluyor mail gruplarında işte ya da gruplarda, Facebook gruplarında falan. Herkes ya işte görenden destek alarak ayarlıyoruz falan. Belki yapay zeka bir Maya'ya da sorabilirsin falan filan diyenler oluyor ama şey değil yani. Sen yani tek başına metin yazabildiğimiz hikaye bile kaydedemiyoruz Instagram'da. Dolayısıyla aslında Instagram'da biraz bir erişilebilirlik sorunu var. Evet, bir dakika. Ekolokasyon sayesinde önümdekini fark ettim. Yoksa benim bir görmem yok aslında yani. Işık algım bile yok. <laughs> Işık açık mı değil mi diye bazen şeyleri, telefonların bu uygulamalarını kullandığım oluyor. Neyse yani TikTok da bana biraz keyif vermedi o anlamda. Çok erişilebilir yok. Tamam, şey var mesela Instagram'da işte fotoğraf betimleme isteyenler fotoğraflarını betimleyebiliyorlar körler için. Hatta Facebook işte Meta diyelim basit betimlemeler de getiriyor. Onlar gelişecektir de zamanla. Ya biz yavaş yavaş geri dönelim aslında ya. Çok ileri gittik. Şöyle bir dönelim. Daha bunun dönüşü var çünkü çok uzaklaştım. Sohbet de iyi geldi. Bugünkü video biraz uzun olacak anlaşılan. Ama işte tamam, fotoğraf betimleme, paylaşılmış içerikleri görebilmek anlamında bir erişilebilirlik özelliği ama paylaşım anlamında, aktif kullanma anlamında Instagram bir açıkçası sıkıntı yani. O anlamda söyledim. Körlerin en özgür olmadığı sosyal medya platformlarından bir tanesi diye. Çünkü Facebook'ta, Twitter'da sadece yazı olarak paylaşım yapabilirsin. Link paylaşabilirsin bir yere yönlendirmek istiyorsan. Bunları yaparsın yani. O yüzden dediğim gibi Türkiye'de Facebook X kuşağı dediğimiz körler tarafından kullanılıyor yani. Tabii bu şey, okuryazar körlerden bahsediyorum. Bilgisayar okuryazarı olan körlerden bahsedebiliyorum. Yoksa işte kimilerine bakarsan bu işte sözde erişilebilirlik geliştiren ürünleri sağlayan firmalara bakarsan 1 milyonun üzerinde var. Yaklaşık yarım milyondan fazladır. 1 milyona da yakındır. Yani o kadar körün ne kadarı bilgisayar okuryazarı işin o ayrı bir tartışma konusu tabii ama bilgisayar okuryazarları arasında söyleyebilirim ki Facebook, Twitter daha etkin kullanılıyor. Instagram da yavaş yavaş kullanılmaya başlanıyor ama böyle bir tamam geldi.
Sola gel. Tamam abi.
Buradan devam edelim. Bunu söyleyeyim. Ama işte yakın zamanda Instagram'ın açılacağı beklentisindeyiz. Bir de şu da var. Artık görselin yoğun olduğu bir dönemde görselin, görsel paylaşmanın, görsel ile bir şeyler anlatmanın yoğun olarak gündemde olduğu bir dönemde biz bu çağa nasıl ayak uydururuz? O da bir gündem aslında. Belki bu yapay zekanın görsel üretme araçları gelişirse daha yaratıcı şeyler ortaya konabilir. Onu da zamanla görürüz. Sonuca gelelim. Bana kalırsa Instagram fazla kapalı kalmaz. Ama bu bir tedirginlik oluşturdu ve uzun zamandır bir platform kapalılığıyla karşılaşmayan özellikle de yeni kitleyi bir Türkiye gerçeğiyle karşı karşıya bıraktı. <laughs> Evet, biz böyle bir memleketteyiz. Biz işte YouTube için emek veriyoruz bir senedir. Kendi çapımızda tabii. Ama yarın bir YouTube kanalımız değil de YouTube kapanır. Biz de kala kalırız mesela yani. <laughs> Öyle şeyler olabilir. Olmaz değil yani. Evet, olmamasını umalım. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, bir de yorum yapmayı ihmal etmeyin.
Kaldırımdan aşağı dikkat et.
Evet, şöyle devam edelim. Bu bölgeyi de geçtik, artık geri dönüyorum. Benden bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.